Nikolay Gogol'un unutulmaz eseri Bir Delinin Hatıra Defteri'nin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu çözümlemede Aksenti Ivanovich Poprishchin adında sıradan bir memurun zihninde gezinecek ve toplumun onu adım adım deliliğe nasıl sürüklediğini hep birlikte tanıklık edeceğiz.
Her şey aslında kahramanımızın içindeki bu büyük arzuyla başlıyor. O sadece alt düzey bir memur, evet, ama içinde statü ve intikam için yanıp tutuşan bir ateş var. Bakın ne diyor? Ben de general olmak istiyordum. Önümde yerlere kadar eğildiklerini görmek. Sonra da suratlarına tükürmek için. Bu birkaç kelime onun bütün hayal kırıklığını ve sisteme karşı duyduğu öfkeyi özetliyor aslında.
Peki, Poprishchin'i bu noktaya getiren şey neydi? Gelin şimdi onu yavaş yavaş tüketen o dünyaya, 19. yüzyıl Rusyası'nın o sıradan ama bir o kadar da boğucu hayatına daha yakından bakalım.
İşte karşınızda Poprishchin. Çarlık Rusyası'nın o devasa bürokrasi çarkında küçücük bir dişli. 42 yaşında, yoksul ve en acısı da ne biliyor musunuz? Kendini tamamen görünmez hissetmesi. Rütbenin her şey olduğu o katı hiyerarşide o adeta bir hiç. Varlığının kimse tarafından önemsenmediği gerçeğiyle her gün yüzleşiyor.
Onun iç dünyasındaki asıl fırtına da tam olarak bu karşıtlıktan kopuyor. Bir tarafta hayal ettiği o görkemli hayat var, generallik, saygı, müdürün güzel kızı ama diğer tarafta acı gerçekler bir tokat gibi yüzüne çarpıyor. O eski püskü paltosu, sürekli işittiği azarlar, hatta hizmetçilerin bile onu hor görmesi. Hayalleri ve gerçekleri arasındaki bu devasa uçurum onun ruhsal çöküşünün de fitilini ateşliyor.
Ve bir gün o sıkıcı, tek düze gerçeklikte beklenmedik bir çatlak oluşuyor. Poprishchin'in müdürün kızı Sofya'ya duyduğu takıntılı aşk, onu hem çok tuhaf bir keşfe hem de gerçeklikten ilk büyük kopuşuna doğru sürüklüyor. Her şey son derece sıradan bir günde yağmur yağarken oluyor. Poprishchin bir konuşma duyuyor. Ama bu konuşma iki insan arasında değil, Sofya'nın köpeği Medji ile başka bir köpek Fidel arasında geçtiğine yemin edebilirdi. İşte o an zihnindeki o sağlam duvarların yıkılmaya başladığı ilk an oluyor. Kulağına gelen sesler aynen şöyleydi. Hayır Fidel, böyle düşünme. Ben hav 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 çok hav hav çok hastayım. Belki başkası için anlamsız bir gürültü. Ama Poprishchin için bu cümleler şüpheye yer bırakmayan yeni bir gerçekliğin kanıtıydı artık. Bu olaydan sonra Poprishchin'in yeni bir amacı oluyor. Köpeklerin mektuplarını ele geçirerek Sofya hakkındaki sırları öğrenmek. Gördüğünüz gibi tam bir dedektif gibi davranıyor. Köpekleri apartmana kadar takip ediyor, mektuplaştıklarını keşfediyor ve sonunda bir gece gizlice girip o mektupları çalıyor. Artık bu sanrı onun tek gerçeği.
Çaldığı mektupları büyük bir heyecanla okumaya başlıyor. Sahibem Sofya. Pek telaşlıydı. Baloya gitmeye hazırlanıyordu. İşte bu ve bunun gibi sıradan cümlelerin içinde Sofya'nın ona olan gizli aşkına dair bir ipucu, küçücük bir işaret arıyor umutsuzca.
Ama mektuplar ona beklediği umudu değil, tam bir yıkımı getiriyor. Acı gerçekle yüzleşiyor. Sofya bir başkasına aşık ve evlenmek üzere. Bu, Poprişçin'in kaldırabileceği son darbe değil. Gerçek dünya ona kapılarını tamamen kapatınca o da kaçacak tek bir yer buluyor. Kendi hayal dünyası.
İşte bu noktada Poprişçin'in zihni kendini korumak için muhteşem bir savunma mekanizması geliştiriyor. Madem bu dünyada küçük ve önemsiz bir memur, o zaman kendine yeni ve görkemli bir kimlik yaratacaktır.
Onun gerçeklikten nasıl koptuğunu günlüğüne yazdığı tarihlerden çok net görebiliyoruz. Bakın, normal tarihlerle başlıyor her şey. Ama zamanla yerini yıl 2043 Nisan ya da Madrid 30 Şubat gibi tamamen anlamsız tarihlere bırakıyor. Bu, onun zaman ve mekan algısını tamamen yitirdiğinin en acı kanıtı.
Peki bu yeni kimlik nereden geliyor? Çok ilginçtir ki ilhamı sıradan bir gazete haberinden alıyor. İspanya tahtının boş olduğunu okuduğu an parçalanmış zihnindeki bütün boşluklar doluyor.
Ve işte o an geri dönüşü olmayan o eşiği atlıyor. Kendi kendine ilan ediyor. Bir kral bulundu. O kral benim. Ancak bugün öğrenebildim bunu. Artık Poprişçin diye biri yok. Karşımızda İspanya kralı var.
Hikayenin son perdesi ise oldukça trajik. Poprişçin'in bu krallık fantazisi bir akıl hastanesinin soğuk ve acımasız gerçekliğiyle çarpışıyor. Ama onun zihni o kadar güçlü ki bu korkunç gerçeği bile kendi krallık oyununun bir parçası haline getirecek.
Bu tablo durumu o kadar net anlatıyor ki, bakın sol tarafta yaşadığı korkunç şeyler var, kafasının zorla tıraş edilmesi, sopayla dövülmesi, sağ tarafta ise onun bu işkenceleri nasıl yorumladığını görüyoruz. Tıraş olmak soylular arasına katılma töreni, dövülmek bir şövalyelik seremonisi, akıl hastanesinin dehşetini İspanya sarayının görkemli ritüellerine dönüştürüyor.
Fakat sonunda bu hayal dünyası da gerçekliğin ağırlığına dayanamayıp çöküyor. Kraliyet zırhı parçalanıyor ve altından sadece kırılmış, çaresiz bir çocuğun yürek parçalayan çığlığı duyuluyor. Anne! Zavallı oğlunu kurtar! Zavallı hasta küçük yavrucuğuna acı! Bu dünyada yeri kalmamış onun, her taraftan kovalıyorlar.
Peki Gogol bize Poprişçin'in bu trajedisi üzerinden ne anlatmak istiyordu? Şimdi gelin hikayenin bu psikolojik derinliğine ve zamanı aşan o güçlü sosyal eleştirisine birlikte bakalım.
Bu hikayeyi farklı açılardan okumak mümkün. Bazılarına göre Poprişçin'in deliliği, onu ezen sisteme karşı çaresiz bir başkaldırı. Psikolojik olarak bakarsak evet, bu bir psikoz vakası. Ama Gogol'ün asıl dehası, bu vaka üzerinden Çarlık Rusyası'nın o anlamsız rütbe ve statü takıntısını eleştirmesi. Poprişçin aynı zamanda Rus edebiyatının o meşhur gereksiz adam karakterinin de en dokunaklı örneklerinden biri.
Yani işin özü şu, Gogol bize sadece bir delinin hikayesini anlatmıyor, Poprişçin'in trajedisini bir ayna gibi kullanarak yaşadığı toplumun bütün saçmalığını ve acımasızlığını yüzümüze vuruyor. Bu yüzden de bu hikaye yazıldığı dönemin çok ötesine geçip evrensel bir anlam kazanıyor.
Ve bu çözümleme bizi şu sarsıcı soruyla baş başa bırakıyor. Günümüzde Poprişçin kadar olsun baş kaldırmadan yaşayanlar yok mu? Yani toplumun dayattığı kurallara sessizce boyun eğen, görünmez olmayı kabullenen ve ruhu yavaş yavaş ölen insanlar. Belki de kabul etmek istemesek de her birimizin içinde susturduğu küçük bir Poprişçin yaşıyordur.